Oğlum ayağıma niye saldırıyorsun lan? Erkeklere bak sen. Börü. Ayağıma saldırma Börü. Kurt kız. Bu annesi de, ebesi kurt kız. Kurt kız. Hep ayağıma saldırıyor arkadaşlar. Oğlum bir tane ayakkabım var lan, onu da siz mi yiyeceksiniz? Arkadaşlar bu erkek yani normalde iş başa düştüğü zaman aşırı cesaretli. Ama çok saf ya. Böyle çok saf salak duruyor yani. Diş, dişiler gerçi hani bu normalde de öyle zaten de dişiler daha uyanık yani. Şu zaten hepsine meydan okuyor, şu kıvrak olan. Baksana. En küçükleri o ama hepsine meydan okuyor arkadaşlar. <laughs> Bu insana çok yakın. Kurt kız dediğim insana çok yakın. Çok yaklaşıyor yani, böyle oyun, oyun meraklısı arkadaşlar. Yani bu işlerinde yani en korkağı diyebilirim. Sokağa çıkmaya bile korkuyor arkadaşlar. Lan! Lan! Oğlum bak hep üstüne batırdınız. Ana! O arkadaşlar yani çok geride duruyor. Geri planda çok duruyor. Sokağa çıkmıyor. Yani hiç uzağa gelmiyor. Ama yani erkek şöyle börüye falan bir dikleniyor arkadaşlar. Yani böyle börüyü gördüğünde kuyruğunu dikiyor, gidiyor yanına kadar arkadaşlar. Yani şey yapmıyor hiç. Yani <laughs> şunların oyunlarını arkadaşlar saatlerce izlerim yani hiç sıkılmadan. Bakın bu işlerinde en serti, en ayrı duranı da bu arkadaşlar. Yani çok fazla böyle oyun moyun oynayası gelmiyor. Genelde ayrı yatıyor.
Yani şu ana, şu ana kadar gözlemlediklerim. E, İşlerinde en küçüğü o yani. Cüssü olarak küçük arkadaşlar. Uzunluk olarak da küçük. Diğerleri çok daha kalın duruyor yani ona göre. Yani en son yavru bu olabilir, bilmiyorum artık da. Bunlar normalde gündüz uyuyorlar. Gece bayağı bir oyun meraklısılar şu anda. Enerjileri iyi. Gelişimleri de iyi şu ana kadar. Sanki yani iki aylıklar falan ama oğlum. Arkadaşlar kurt kız çok ayağıma saldırıyor. Üşümeyelim diye mi oyun oynuyorlar bilmiyorum da artık. Bunlara daha güzel bir yer yapacağım arkadaşlar. Şimdi bu çuvalların üstünde falan yatıyor ama onlara ayrı bir yer yapacağım yani. Kuyruklarını istediğim gibi tutuyorlar. Yani dokuz kuyruk. Hem simit yapıyorlar hem dokuz kuyruk. Güzel yani arkadaşlar. Yani tipleri hoşuma gidiyor. Ya geçen erkeğin börüye bir dikilişi vardı. O anı çekemedim, çok yanıyorum arkadaşlar. Böyle sanki iki yaşında üç yaşında erkek köpek gibi börüyü gördü. Kuyruğunu böyle sallıyor, dikiliyor arkadaşlar. Normalde gölbezler hani böyle büyük köpek gördüklerinde kuyruklarını kıstırırlar, korkarlar. Ama bunlar genelde dikiliyorlar böyle. Vallahi arkadaşlar aslanı falan bilmem de yani kurt kızın kuyruğundan bir kan aldılarsa ana <laughs> lan nasıl sallıyor erkeğe bak. Çok dehşet boğuşçu olacaklar ya. <laughs> Lan lan. Yemin ediyorum hadi lan boğuşun lan. Ana erkeğe bak. Erkek iş başa düştüğünde çok şey oluyor arkadaşlar. Çok sert oluyor. Yani erkekliğini belli ediyor. Neyse şimdilik görüşürüz. Aslanları izlemeye devam.
Evet arkadaşlar. Aslanlara yer yaptım. Şöyle. Yani biraz delme çatma oldu ama burası bayağı bir geniş. Daha toparlayacağım arkadaşlar. Atlarını temizleyeceğim. Saman septim. Yani şu an kuru en azından atları. Zaten bu saatten sonra da hani hava açıyor arkadaşlar. Sabahtan beri yağmur yağıyordu. Yalan yok. Ama artık açıyor. Bugün bugün tamamladım. Yani bugün bitirdim. Şimdi yallarını verdim. Karınları doydu. Arkadaşlar ineklerin altına falan gidiyorlar. Buzağların, geçilerin falan. Yani çiğneyecekler, ezilecekler. Ondan güvendedir. Burası en azından güvende. Hem börüye de biraz yakınlar. En azından börünün kokusunu mokusunu alışsınlar yani. Her geçen gün büyüyorlar bu arada. Bayağı da bir büyüdüler. Börü de onlara alışsın. Onlara şimdi sıcak sıcak yallarını verdim. Hani bir şey demiyor zaten. Hiç yani işin gerçeği çok fazla korktuğum gibi olmadı. Yalan yok. Börü bayağı bir sahip çıkıyor. Herhalde kendi kanından olduğunu anladı. Onun haricinde yerleri bu şekilde. Toparlayacağım arkadaşlar. Biraz daha düzenleyeceğim. Şimdi her kafadan bir ses çıkıyor ama yok öyle olmadı, böyle olmuş, şöyle oldu falan diye. O işler o kadar basit olmuyor arkadaşlar. Vallahi yani o kadar işin arasında o boşluğu bulup vallahi yerlerini yaptım. En azından kurulaktalar yani. Bir şey olmaz. Atları da kuru. Bundan iyisi can sağlığı. Şöyle aralarında şöyle bir saç koydum. Geçme şansları da yok. Yani börü istese atlar ama yani atlayacağını da zannetmiyorum börünün. Onların yanına. on numara geniş bir yer. Ana kuşa bak lan. Çok güzel bir kuş gördüm arkadaşlar şurada daha. Yani bu şekilde. Hem davara da yakınlar. Davarı da öğreniyorlar. Hemen yanlarında davar var arkadaşlar şurada. Arka tarafta var. Davarın kokusunu falan da biliyorlar. Yani yavaş yavaş büyüsünler, zaten davara gitmeye başladılar. Bayağı büyüdüler arkadaşlar gerçekten. Karınlara baksana. Zıba gibi bakıyorum arkadaşlar. Yani verdiğim, ürettiğim mama işe yarıyor gibi sanki. Tavuklarımız, evimiz, eski evimiz, arabamız.
Bakın burada ne yazıyor arkadaşlar. Burada ne yazıyor bakın. Çobanın kamerası yazıyor. Benim A T V yağışın altında. Evet, son model arabam burada. Bizim köyün işleri çamur. Bayağı bir çamur oldu arkadaşlar. Sabahtan beri yağmur yağıyordu. Şimdi açtı. Bundan sonrası gelir mi bilmiyorum. Lan. Börüyle, börüyle yavrular birbirlerine girdi arkadaşlar. Yavrular bu taraftan çakıyor, börü bu taraftan çakıyor arkadaşlar. Börü bir şey demez de işte biraz börü e, yalını kızınıyor arkadaşlar. Yalını, yalını kızınabiliyor. Bir şey olmaz, alışacak onlar. Koyun gelmiş. Davar gelmiş arkadaşlar. Davar çadırda. Şimdi ineklere gideceğim. Babam ineklerdeydi. Davar burada. Ya Allah'ımız suyu verdi, doldurdu arkadaşlar. Maşallah, köyümüzün suyuna bakın ya. Maşallah maşallah. Köyümüzün suyuna bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar bu suyla ilgili bir şey anlatacağım bakın. Bu su yaklaşık tabi yağmurlarla da alakalı bir durum ama Bazen hiç kesilmiyor. Azalıyor yani, bayağı azalıyor ama hiç kesilmiyor arkadaşlar. Ama Haziran Temmuz'a kadar, tabi bu yağışlar böyle giderse hiç kesilmez bu sene de. Haziran Temmuz'a kadar bu su komple akıyor arkadaşlar. Aşağı yukarı kış boyu zaten akıyor da sadece işte çok sıcak olursa, çok kurak giderse Haziran'ın ortalarından Temmuz, Ağustos, işte Eylül, Ekim, yani Eylül, Ekim sonbahar yağmurlarıyla birlikte tekrardan yeşil e, canlanıyor diyeyim. Buraya kadar inmeye başlıyor. Yaklaşık bu, bu su beş kilometre, beş altı kilometre yukarıdan geliyor arkadaşlar. Oradan çıkıyor. Kaynak yeri orası. Şimdi hani köyün iki üç kilometre kalımı kesiliyor. Oradan toprağa kaynıyor azaldığı için. Şimdi mesela arkadaşlar bu su komple akıyor böyle. Komple akıyor. Yani kaç tonlarca su gidiyor, israf oluyor. Uğraştık, yalan yok bakın. Uğraştık. Bizim köye şey yapacaklardı. Maliyeti azmış diye. Yeraltı göleti yapılacaktı. Ama yapmadılar. Niye? Para yokmuş diye. Arkadaşlar bakın, su sıkıntısı çekiyoruz. Tamam mı? Köyümüzde su olmuyor. Yani adam gibi bir gölet olsaydı, yani şu köyde bu su israf olmayacaktı işte. Bu su şu an boşa gidiyor. Yani hani mantıken hiçbir su boşa gitmez de. Ama yani bu suyun önünde bir baraj olsa arkadaşlar, ya adamlar neredeyse hiç su yok. Su olmayan yere baraj yapıyorlar. Ama bu kadar su var. Bu su israf oluyor gidiyor işte. Hani her şey onaylandı dediler. Her şey onaylandı. Bir şey kalmadı dediler. Yapılacak dediler. Ama yok. Kaç sene oldu. Bir haber çıkmadı hala. Yani şu suyun önünde bir tane şey olsa, baraj olsa arkadaşlar burada biz de hem meyve olsun, hem sebze, meyve, işte ne gerekiyorsa biz de yaparız ülkemize, hem kendimiz için hem ülkemiz için bir şeyler üretiriz yani. O kadar boştan yere bir sürü paralar gidiyor. Yani tutacak arkadaşlar çok bir hani illa göletin maliyeti tutar ama bakın şöyle göstereyim. Şöyle iki dağın arasını kapatacakları için sadece önüne işte bir bent yapacaklar yani. Her barajda olduğu gibi öyle bir çok da bir maliyeti de yok ama yapmak istemediler yani, yapılmadı, bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden biraz isyankarız yani. Bu kadar suyun boşa gitmesi sizce de normal mi?
Mallar da iyi yıkanmış ha. İneklerin yanına geldim arkadaşlar. İnekler de güzelce yıkanmış yani. Ama çoğu yukarıda, ta yukarıdalar arkadaşlar. Asıl inekler yukarıda. Tepelerde kar var. Baksanız ya. Tepeler kar. Nasıl olacak bu işler? Evet. Asıl inekler burada. Ya arkadaşlar bu inekler var ya, bakın. Burada ot yok denecek kadar az. Yani hayvanlar yayıldığı için muhtemelen veya otun kendi e, cinsinden de olabilir. Fazla bir ot büyümüyor buranın otu. Belli ki. Gerçi davar mal geldiği zaman büyümez zaten otomatik olarak ama büyük ottan ziyade bu inekler bu kısa otu daha iyi yiyorlar arkadaşlar. Daha severek yayılıyor. Yani kazınmak deriz biz, kazınmak. Böyle kazına kazına yayılıyorlar yani. Kazına kazına. Oğlum. Ya gören de var ya. Bu üstün başın affedersin de niye bu kadar bokluyorsun oğlum? Sen delikanlı adamsın yani. Böyle genç düvelerin ilgisini çekmen lazım yani. Biraz saçlarını tara, üstüne başına bir çeki düzen ver lan. Saldım çayıra Mevlam gayra. Bu ne oğlum? Hiç duş yapmıyor musun lan sen? Ne lan bu kirin pasın üstüne depene kadar bokun içindesin lan. Allah Allah. Oğlum sen gençsin lan, sen daha yani yedi sekiz aylık bir danasın oğlum. Şu an yani tam ergenlik çağına girmek üzeresin. Yapma gözünü seveyim ya. Hey! Hadi lan! Asıl danam burada maşallah. Tohumluk. Bu da daha bir yaşında işte, bir yaşlarını falan yeni geçiyor arkadaşlar. Oğlum benim ya, oğlum. Kalitenin adresi ya. Şimdi artık yavaştan erkek olmaya başladı arkadaşlar bu da. Enseye yığacak. Bunlar var ya tamamen böyle hani çayırda yayılarak olan mal arkadaşlar. Biliyorsunuz yani takip ettiğiniz kadarıyla hani bunlar kışın ortasında bile araziye çıkmış hayvanlar. Ona rağmen maşallah yani hani e, Allah veriyor arkadaşlar. Oluyorlar yani.
Çok fazla yem veriyor muyuz derseniz aslında yani hak ettikleri yemi yiyor. Ona rağmen maşallah yani. Gerçi bunun anası çok fazla makineye süt vermediği için arkadaşlar tamamen buzağı emiyor. O yüzden güzel oluyor bakın. Anası da şurada. Hatta onun küçük kardeşi de gelmiş. Bir alt karın kardeşi. Bugün kaçmıştı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o da daha iki aylık falan bir dişi bir buzağı. Normalde çıkmaması gerekiyor ama bugün kaçtı dışarı. O bile maşallah yani. Yani şunu demeye çalışıyorum. Aslında arkadaşlar bu hani evet süt gerekli. Ama normal şartlarda buzağı emse çok daha fark ediyor arkadaşlar. Yani buzağı annesinden ayırmamak lazım. Sürekli annesinde kalması lazım. Oğlum. Oğlum. elli yedi plaka. Bir maşallah alalım arkadaşlar. Bunlar seneye kurban olacak. Allah nasip ederse. Tabi seneye kadar zapt edebilirseniz. beş tane, böyle beş tane var. Bir tanesi falan kurban olacak işte. Şu yakışıklılığa baksana ya. Benim bile bunun yanında yayılırım lan. Ben bile yayılırım lan bunun yanında. Maşallah nazar değmesin oğluma. Maşallah. Tüh. Tüh yüzüne aslarına. Tükürüğüm de nazar değmesin lan. Şimdi dersiniz kötünün bir danası olmuş dersiniz. Hava atıyor dersiniz ama bizim bir danamız olmadı arkadaşlar. Yıllardan beri böyleydi. Duman çökmüş dağlara, bağrıda ağlasam, anam bu acıya şu an nasıl dayansam oy. Kafadan salladım, öyle değil değil mi? <laughs> Het yavrum be. İlkbaharın da ayrı bir güzelliği var, yemin ediyorum var ya. Bayılıyorum arkadaşlar ya. Hış. Şu yeşilin her tonu var ya. Mükemmel bir şey ya. Evet biraz bu sene biraz geç geldi ama hani her taraf yeşil. Ormanların tepeleri karlı falan, yani Everest Dağı gibi. Mesela köy, yukarıdaki köylere sis çökmüş durumda şu anda. Yukarıki evlerin üzerinde kar var. Enteresan bir bahar havası var. Ama şunu hissediyorum. Bugünden itibaren hava açacak. Ve artık her şey güzel olacakmış gibi hissediyorum. Çünkü öyle bir şey, bir hava geldi arkadaşlar. Böyle mayhoş bir hava var şu an havada. Mayhoş tam bir Karadeniz havası var şu an.
Üşüyor. Mal yayıltmayı seviyorum arkadaşlar. Ot olduğu zaman may-, malı yayıltmak var ya. Biz bunlara mal diyoruz bu arada. Bilmeyenler için söyleyeyim arkadaşlar. Bunlar mal hani. Yani niye öyle dediler bilmiyorum. İneklere mal diyoruz arkadaşlar yani. Neyse. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Şu çok yakında şu dağlara doğru gerçek bir höbelen mantarı aramaya gidebiliriz yani. Çünkü varmış bu dağlarda. Nasıl oluyor bilmiyorum arkadaşlar ama enteresan bir şekilde karın içinde höbelen mantarı çıkıyormuş. Çok şaşırdım. Bu da bizim meramız Karatepe. Burası. Buranın adı Karatepe arkadaşlar. Şu alt taraf Kesek. Onun üstü Karatepe. Şunun yanında Bekmez topraklığı var. Bekmez topraklığı. Niye öyle dediler onu da bilmiyorum arkadaşlar. Demek ki oradan bekmezlik toprak geliyormuş. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.